Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Batman'i Michy Batshuayi'yi kadrosuna kattı. üç buçuk milyon euro bonservis bedeliyle iki artı bir yıllık sözleşme imzalayan Batshuayi, Fenerbahçe'den ise yıllık üç milyon euro kazanacak. Öyle ki Batshuayi takımın şu anki en fazla kazanan oyuncusu konumunda. Umarız bunun karşılığını sahada da verir. Bu arada Batshuayi transferi için Fenerbahçeli yorumcu Gürcan Bilgiç'ten de transferle ilgili açıklama geldi. Gürcan Bilgiç, öncelikle takımın sahadaki hücum düzenine uyan tipte bir santrafor aldılar. Jorge Jesus duran toplar dışında ceza alanına yerden paslarla girmek isteyen bir teknik direktör ve en başından beri takımını buna göre organize etti. Neredeyse bu etapta pozisyon alması, çabukluğu, yere sağlam basması ve ön taraf baskısındaki enerjisiyle sistemine göre uyan doğru bir profil. Ligi biliyor, İstanbul'u tanıyor ve ne vereceği test edilmiş bir oyuncu. Ön taraf rekabetinde ciddi iyi bir alternatif olacaktır. Umarım geçen sene kale direkleriyle olan ilişkisini burada da yaşamaz. Batshuayi transferi bitmişken istenilen Çağlar Söyüncü transferinde de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe, Leicester City'nin teknik direktörü Brendan Rodgers tarafından performans nedeniyle kadroda düşünmediği Çağlar Söyüncü için resmen transfer girişimlerine başlamıştı. Takımında oynamadığı için mutsuz olan yirmi altı yaşındaki yıldız oyuncunun bir sezon Fenerbahçe'de kiralık oynamaya sıcak baktığı iddia edilmişti. Ancak ezeli rakip de boş durmadı. Sarı kırmızılı yönetim Leicester City formasını kaybeden milli oyuncu için İngiliz ekibinin kapısını çalarken kiralama teklifini de iletti. Çağlar Söyüncü için yönetim ilk temaslarından, sarı kırmızılı yönetim ilk temaslarından istediği sonucu alamazken İngiliz ekibi kiralamayı düşünmediği bilgisini verdi. Umarız Icardi'den sonra Çağlar Söyüncü'yü de Galatasaray'a kaptırmaz Fenerbahçe.